Gate T R YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere on bir Mart ile on beş Mart tarihleri arasında kripto dünyasında hangi gelişmeler yaşandı birlikte bakacağız. Gün gün neler yaşanmış kısaca sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyelim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Pazartesi günüyle başlayalım. Pazartesi günü neler yaşandı? İş zekası firması MicroStrategy Bitcoin satın almak için sekiz yüz milyon dolarlık bir bağış toplama çabasını tamamladı. Şirket ayrıca bir miktar fazla nakit kullandı ve toplam varlıkları şu anda iki yüz bin Bitcoin'in çok üzerinde olan on iki bin Bitcoin satın aldı. A B D Başkanı adayı Donaldtrump Bitcoin hakkında konuştu ve Bitcoin hakkındaki olumlu düşüncelerini dile getirdi. Neler söyledi? Bitcoin zaten yoğun bir şekilde kullanılıyor ve aktif kullanıldığı çok fazla alan var. Bu yüzden bu kullanım durumlarını ve B T C'yi ortadan kaldırmak isteyip istemediğimizden emin değilim. İnsanların Bitcoin ile ödeme yapmasına izin vereceğiz. Bu ek bir para birimi şeklidir. İnsanlar onu kullanıyor. Ülkelerin dolardan çıkmasına izin vermezdim. Çünkü bu standardı kaybedersek e, devrimci bir savaşı kaybetmek gibi olur dedi. Salı gününe dönelim. Salı günü Bitcoin tüm zamanların en yüksek seviyesini aştı biliyorsunuz. yetmiş iki bin dolar seviyesini test etti ve piyasa değeri bir virgül dört trilyon doları aştı ve böylece gümüşü de geride bıraktı diyebiliriz. Birleşik Krallık Mali Düzenleyicisi F C A ülkede hizmet gösteren borsalarında kripto varlık yatırım senetlerini piyasaya sürebileceğini açıkladı. F C A yaptığı açıklamada yalnızca yatırım firmaları ve yetkili kredi kuruluşları gibi profesyonel yatırımcıların erişime sahip olacağını belirtti. VanEck pazartesi günü S E C'ye sunduğu güncellenmiş bir izahname ile Spot Bitcoin E T F'i için yönetim ücreti olmayacağını söyledi. Yapılan açıklamaya göre VanEck Spot Bitcoin E T F'i toplamda bir buçuk milyar dolarlık varlığa ulaşana kadar herhangi bir ücret olmayacak. Haftanın üçüncü günü çarşamba gününe dönelim. Amerika enflasyon verisi çekirdek ve manşet olarak yıllık bazda beklenti seviyesinin üzerinde açıklandı. Çekirdek enflasyon aylık bazda artış gösterirken manşet enflasyon aylık bazda beklenti seviyesinde açıklandı. yüzde üç virgül iki şeklinde açıklandı ama beklenti yüzde üç virgül bir şeklindeydi. Bitcoin'in fiyatı on iki Mart'ta A B D merkezli borsa yatırım fonlarına bir milyar dolarlık, e, rekor girişin ardından son yükseliş ivmesiyle birlikte devam etti. Dijital Ticaret Odası e, C E O'su A B D Başkanı Biden'ın Bitcoin madenciliğine yüzde otuz vergi getirme teklifine karşı çıktı. A B D Başkanı Biden'ın yönetimi Bitcoin madenciliğine yönelik vergi teklifi sektörde ses getirdi diyebiliriz. Birçok kişi madencilerin Bitcoin için hayati bir öneme sahip olduğunu ve vergi teklifinin ciddi zararlar verebileceğini öne sürdü. Perşembe gününe dönelim. Dün neler yaşanmış? Elonmusk kısa süre önce Teksas'ta bir etkinlikte konuştu. Bu etkinlik sırasında kendisine yöneltilen Dogecoin e, sorusuna yanıt olarak verdiği cevapsa hem yatırımcıları heyecanlandırdı hem de Doge fiyatında ani bir yükselişe yol açtı diyebiliriz. Geçtiğimiz süreçte e, Meme Coin projesine verdiği destekle öne çıkan milyarder elektrikli araç devi Tesla'nın bir noktada Dogecoin ödemelerini kabul edeceğini söyledi. Fakat o malum noktanın ne zaman olacağını açıklamadı. Uzun zamandır beklenen Dencun yükseltmesi biliyorsunuz Türkiye saatiyle on altı elli beşte gerçekleşti. Ethereum ağında başarılı bir şekilde etkinleştirildi. Ölçeklenebilirlik odaklı bir yükseltme olan Dencun Layer iki için Ethereum'da özel veri kanalı oluşturan özelliğe sahip ve işlem maliyetlerini de önemli ölçüde azaltacak. Cuma gününe dönelim. Çekim yaptığımız saate kadar neler yaşanmış? Elsalvador Başkanı Nayibbukele ülkenin Bitcoin varlıklarının büyük bir kısmını soğuk cüzdana aktardığını belirtti. X'te yayınlanan bir gönderide Bukele soğuk cüzdan yapılandırmasının ülkenin ilk Bitcoin kumbarası olduğunu söyledi. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun resmi web sitesinde teknik sorunlar yaşanıyor ve güvenlik endişelerini de artırıyor bu durum. Web sitesi yalnızca belirsiz sayfa bulunamadı mesajını gösterirken halkı potansiyel bir güvenlik ihlali de dahil olmak üzere çeşitli sonuçlara yönlendirebilir. Önde gelen kripto para birimi Bitcoin, e, Cuma günü erken Asya saatlerinde tüm zamanların en yüksek seviyelerinden derin bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldı. Bitcoin son yirmi dört saatte yaklaşık yüzde yedi buçuk düşüşle altmış sekiz bin doların altında işlem görüyor. E, fiyat düzeltmesi tüm ağın son yirmi dört saatte altı yüz elli yedi milyon doların üzerinde pozisyonun tasfiye edilmesini gördüğü için büyük tasfiyeleri de tetikledi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya hangi gelişmeler yaşanmış kripto dünyasında hepsini kısaca sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için verimli olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın diyerek tekrar hatırlatma yapmak isterim. Eğer sorularınız olursa mutlaka yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.